Nefeste bir takım değişimlerin olacağını söylemiştim.
Evet.
Şu anda ekranda olan, yani bugün yazısı olan 2-3 tane yazar da Abbas Yolcu.
Hı. <laughs> Ya sen de abi milletin şeyini, teneşirini çıkarıyormuşsun gibi, tamam mı?
Ama bak söylüyorum, bak mesela merak etmiyor musun? Şu anda yazısı, sen merak et diye söylemiyorum.
Etmiyorum. <laughs>
Şu anda hem sağa bakıyorum hem sola.
Aslında ediyorum da söylemenden korkuyorum yani. Yoksa çok merak ediyorum da.
Söylemeyeceğim. Şu anda tepede yer alan yazarlardan böyle abuk subuk yazı yazdıkları için <laughs>
<laughs> Ya hadi Özışık. Peki tamam.
ben iddia ediyorum bir gün gelecek seninle burada konuşacağız hani bu yazarlar diyeceğim. En az iki kişi buradan gidecek.
Yok, senin bir şey söyleyeceğim. Senin bir duyumun varsa o doğrudur. Onun.
Bak en az iki kişi gidecek.
Ben seni bugün tanımıyorum, yıllardır takip. Duyumun varsa doğrudur.
Abbas Yolcu.
Ben <laughs> sadece olayların trajedinin gelişimi beni güldürüyor.
Abbas Yolcu.
Evet, Abbas Yolcu.
<laughs>